Rahat ol ya.
Rahatım ben ya.
Nasıl rahatsın? Mikrofon sende dursun, tamam mı? Bugün mikrofonu sen tutacaksın Fadime.
Ne yapıyorsun, iyi misin? Anlat bakalım. Anlat bakalım, ne oluyorsun? Nasılsın, iyi misin? Kurban oldum. Ben seni bir seviyorum, ben seni bir seviyorum, ben seni bir seviyorum ki nasıl? Telefonu çeksene telefona. Boş boşuna olur mu ya?
Telefonumu getirin Johnny. Arkadaşlar getirin. Fadime, bugünkü röportajımızda farklı bir konuya el vereceğiz. Tamam mı?
Sabret, sabret, sakin ol ya, sakin ol ya.
Hey, geliyorlar. Arabalar geliyor geliyor gidiyor Fadime.
Ne olacak? Sakin ol. Para var, para var, para.
Ne var mı para? Ulan bu kamyondakine mi soruyorsun Fadime paran var mı diye? Allah Allah. Sen de al gel bakayım buraya. Sen de videosuyla çek.
Tamam.
Fadime, bugün ikinci bölümü çekecek seninle. Hani geçen gün şurada birinci bölüm çektiydik ya.
Salı günüydü, salı günü.
Ne salısı la? Salı mıydı?
Vallahi geçen gün salı günüydü. Bilemedim, he salı günüydü, bilemedim.
Salı he. Bugün ne günlerden?
Bugün cuma.
Cuma. Doğru. Fadime, bu kadar defteri sen ne yapıyorsun?
Okuyorum, yazıyorum, çiziyorum bunları. Okuyorum, yazıyorum, çiziyorum bunları.
Ne çiziyorsun?
Resim yapıyorum, herkesi fotoğraf yapıyorum.
Hadi bir resim yapsana bana. Benim bir fotoğrafımı yap sana var ya. Kaç lira vereceğim biliyor musun?
Mavilik yüz.
Mavilik yüz. Ne mavilik yüz? Cebimdeki bütün parayı vereceğim.
Aslanım benim, aslanım.
Aynen. Ama benim resmimi çizmen lazım.
Hadi. O kolay.
Ben eşyağın başıyım biliyorsun değil mi? Bana eşyağın başı diyorlar Fadime. Onu kavlatma. O tutacak.
Tamam. Özür dilerim abi, özür dilerim abi.
Önemli değil. Özür dileyecek bir şey yapmanız zaten Fadime. Seni seviyoruz. Seni Türkiye seviyor.
Özür dilerim, özür dilerim, çok özür dilerim. Ne yapayım anlat bakalım.
Seni herkes seviyor.
Bari herkese resmini yapayım, herkese fotoğrafını yapayım.
Kaç liraya yapıyorsun?
100 milyon.
100 TL'ye.
He he, ve çok güzel yapayım seni.
He.
Anası satayım. Kaçamamış olsun, kaçamamış olsun.
Tamam.
Hah.
Benim fotoğrafımı yap. Benim fotoğrafımı çiz. Sana şu sağ cebimdeki ya da sol cebimdekisi, ikisini de vereceğim sana ya. Ne olacak ki yani? Çiz bakayım benim fotoğrafımı.
Tamam lan.
Bu kablo ne?
Çocukları patlattırıyorum, çocukları patlattırıyorum.
Ha, tamam.
1 milyon Yozgatlı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. 1 milyon Yozgatlı. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çocuklara ip atlattırıyorsun.
Bak bu yana.
Anladım. Benim resmimi çizeceksin değil mi? Vay anasını. Çiz beni. Çiz beni.
Evet arkadaşlar, Fadime beni çiziyor şu anda, haberiniz olsun. Hele bir çizsin, çizdikten sonra göstereceğiz. Bakalım ne tür bir hayvana benzetecek beni Fadime. Da başında saksakan, vur beline kazmayı, vur beline kazmayı. Hatice'm nereden öğrenmiş böyle göbek atmayı, böyle göbek atmayı. Sarıydı sarışını severdi, severdi, sarılıktan geberdi. Sarıydı sarışını severdi, sarılıktan geberdi. Vay vay. Çiz benim Fadime, çiz beni. Fadime beni çiziyor. Ben de Fadime'ye cebimdeki paraları vereceğim. Ama şöyle yapacağız. Sen iyice adapte ol. Boş ver parayı. Parayı ayırmıyorum. Cebimde bak başka şeyler var. Onları çıkarıyorum. Sade paraları bırakıyorum.
Onu demiyorum ben. Kağıtları istiyorum ben. Kurban oldum. Niye inat ediyorsun? Kurban olur ben sana. Kurban olur ben sana. Kurban olur ben sana abi. Canını yerim seni. Canını yerim seni. Allah sana verir. Allah sana çok verir biliyor musun? Allah sana çok verir. Allah sana çok verir. Hiç canını sıkma işte. Niye canını sıkıyorsun işte?
Ben para kazanamıyorum Fadime.
Olsun. Allah rızası istiyorum ben senden. Allah rızası istiyorum ben sana. Allah rızası istiyorum. Allah rızası için. Allah rızası istiyorum ben sana. Allah rızası için. Allah rızası için istiyorum ben senden. Başka bir şey istemiyorum. Allah rızası için ben senden istiyorum başka parayı.
Allah rızası için. Tamam.
He he, başka bir şey istemiyorum.
Ben de Allah rızası için vereceğim sana Fadime. Vay
1 Milyon Yozgatlı platformu tüm sosyal medya sayfalarında. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
vay. Fadime beni çiziyor arkadaşlar. Fadime beni çiziyor.
Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevdiğimi, verdi zulümü. Dünyaya doymadan göçüp gideceğim, yoksa yaşamanın kanunu mu bu? Bıktım artık yaşamaktan.
Tamam.
Çekmekle biter mi bu hayat yolu?
Tamam. Tamam ödeştik ama.
Oh. Bu ben miyim Fadime?
Sensin. Saçın uzun ya.
Bu sana daha çok benziyor Fadime.
Sana benziyor sana.
Yok yok, sana daha çok benziyor.
Sana. Yok sana benziyor. Uylama daha. Sana benziyor işte. Bana takılma ya. Ayakla altı öpeyim, bana takılma ya. Ben seni seviyorum.
Takılmıyorum da bak.
Seviyorum ben seni. Seviyorum. Seviyorum seni.
Nasıl sevme bu, nasıl sevme Fadime?
Seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Tamam ver şimdi paramı.
Çok seviyorum.
Tabii.
Paramı ver derken Fadime, ben sana bir şey söz verdim değil mi? Dedim ki şu sol cebimde bak, sağ cebimde vallahi para yok. İyice yoklayayım yine de yok. Paramın hepsi sol cebimde. Bu paramın hepsini sana vereceğim Fadime. Fadime, yarın kaç lira kazanacağım ben?
Sen çok kazanacaksın, sen çok kazanacaksın, sen çok kazanacaksın sen. Sen göreceksin, sen göreceksin, sen göreceksin.
Kaç lira kazanacağım işte. Onu söyle bana. TL bazında kaç lira kazanacağım onu söyle. Geçen dolar söyledin. Dediğin rakamı da kazandım yani. Bildin yani. Onun için de şuradan geçiyordum. Dedim Fadime'nin bir daha duasını alalım.
Allah sana çok para versin, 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 Allah sana çok para versin ya, versin ya.
İşimiz rast Kaç lira versin?
2
1 milyon Yozgatlı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. 1 milyon Yozgatlı. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
milyar versin sana, Allah'ım sana. Deste deste versin.
Yarın 2 milyar kazanayım mı?
İnşallah kazanırsın, inşallah kazanırsın, inşallah kazanırsın 2 milyarı. Kesin kesin kazanırsın, kesin kesin kazanırsın, kesin kesin, kesin kesin. <laughs> Tamam.
Geçen gün ne dedin? 800 lira 150 lira kazanacağız. 800 bin lira 150 lira dedin ya.
150 milyon inşallah kazanacaksın. 800 inşallah kazanacaksın sen. 800 inşallah kazanacaksın.
2 milyon, 2 milyon o dediğin az, 2 milyon de. 2 milyar kazanacaksın yarın de.
2 milyarı kazanacaksın sen. Ondan sonra 800 kazanacaksın. Ondan sonra 10 100, 10 100, 10 100, 10 100 kazanacaksın sen. Sen göreceksin, sen göreceksin, sen göreceksin, sen göreceksin.
Hah, tamam. Ödeş.
Fadime şu elindeki defteri var ya.
Onu ben yazı yazıyorum. Herkese resim yapıyorum.
Bak o defteri şuraya koy, bana iyi bir tokat vur.
Ben sana takılmam yok.
Şuraya bak.
Ben kitap. Ben sana takılmam yok.
Tam şuraya. Bana bir tokat vur.
Yok ben sana takılmam yok. Ben sana takılmam yok.
Bana,
Ben sana takılmam yok. Gözünü seveyim bana takılma. Bana takılma. Ben seni seviyorum.
ben sana takılmıyorum Fadime.
Lütfen. Ben param verdi ne olursan gör ben gidiyorum ya.
Gel otur tamam.
Ben bir şey tutmam.
Cebinde kaç lira var tahmin et de.
Yok yok ben işim var.
Gel paranı vereyim ondan sonra git. Gel gel. Fadime. Gel. Fadime. Allah düşüyordum Fadime. Kaç lira var avucumun içinde?
Bozuk var.
Yok, kağıt da var, bozuk da var. Kaç lira var?
Çok epey para var ya.
Tahmin et.
Bozuna kağıtlar var işte. Bozuna kağıtlar var.
Evet, hem kağıt hem bozuk hepsini vereceğim. Bir kuruş koymadım cebimde. Kaç lira var?
Epey var işte.
Tahmin et.
Ben sayarım. Ben, ne olacak sen? Ben sayarım.
Avucumu açarsan vereceğim.
Ben sayarım sen. Aklıma açabilirsin.
Açabilirsen avucumu vereceğim. Heh.
Açabilirsin. Açabilirsin. Ver şunu karı. Ne olursun beni üzme bak.
Üzmüyorum seni.
Allah razı olsun ha.
Kaç lira bir say bakayım.
Sayayım da.
Say bakayım. Say paraları.
6, 7, şöyle 8, 9, 10, 11.
11 lira.
He.
Helali hoş olsun Fadime. Biz gidiyoruz.
Sağ ol. Güle güle.
Kendine iyi bak.
Güle güle git.
Tayyip Erdoğan'ın selamı var. Seviyor musun sen Tayyip Erdoğan'ı?
Seviyorum, seviyorum.
Ne kadar seviyorsun?
Çok çok.
Çok mu?
Çok çok.
Ne kadar, ne kadar? Mikrofona söyle.
Çok sever ya.
Mikrofona söyle Tayyip'i ne kadar seviyorsun?
İyice adam Tayyip Erdoğan, iyice adam, iyice adam, iyice adam. Onu ben çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Çok.
Hadi bakayım, hadi tamam hadi. Hadi gidelim bari.
Allah razı olsun. Yine de Allah, yine de Allah razı olsun.
Ne arıyorsun sen şimdi bugün?
Ben de yamaçtaki düğün, yamaçtaki düğün vardı ya şu köşedeki düğün.
Ha.
Köşedeki düğün.